Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde yaş problemleriyle devam edeceğiz. Hemen soru üstünden başlayacağım ama öncelikle sadece yaş problemlerinde püf nokta olarak bilmemiz gereken aslında çok az bir şey var. Çok az bir kısım var, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle yaş problemlerinde arkadaşlar, yıllar geçse de iki kişi arasındaki yaş farkının hiçbir şekilde değişmeyeceğini unutmayacağız. 10 yıl sonra da 20 yıl sonra da bizim sizinle aramızdaki yaş farkı eşit olarak kalacak. Mesela bazı sorularda şimdi göreceğiz. Erken doğsaydı, geç doğsaydı. Eğer siz 2 yıl ya da 3 yıl geç doğsaydınız 3 yaş daha küçük olacaktınız. Eğer 2 ya da 3 yıl daha erken doğmuş olsaydınız daha büyük olacaktınız. O yüzden bu tarz şeyler böyle karıştırılıyor sorularda. Onlara dikkat edelim. Hemen bir örneklerimize başlayalım. Demiş ki Özgür ve Ercan'ın şimdiki yaşları sırasıyla 17 ve 21'dir diyor. 2 yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? 2 yıl sonra her ikisi de 2 yaş kadar büyümeyecek mi? Yani Özgür 2 yıl sonra 19 yaşında olacak. Ercan da 2 yıl sonra 23 yaşında. Bunların yaşları toplamını sormuş. 19 artı 23'ten cevabımız 42 geldi. Şimdi 5 yıl önceki yaşları toplamı. 5 yıl önceden bahsediyorsa 5 yıl önce ben daha 5 yaş daha küçük değil miyim arkadaşlar? O zaman 17 eksi 5'ten Özgür 5 yıl önce 12 yaşındaydı. 21 eksi 5'ten Ercan da 5 yıl sonra 16, 5 yıl önce 16 yaşındaydı. Bunların ikisinin yaşları toplamını istemiş. 12 artı 16'dan 28 oldu burada cevabı. Bir yıl sonraki yaşları farkı. Dediğim gibi bakın, direkt yaşlarının farkını alabilirsiniz. Bir yıl sonrakine sorsa, 100 yıl sonrakine sorsa yaşları farkımız değişmiyor. O zaman diyorsunuz ki 21 eksi 17'den yaş farkımız 4 geldi. Sonra buraya geçtim. 3 yıl sonraki yaşları toplamı yaşları farkının kaç katı olur? 3 yıl sonra Özgür 20 yaşında, Ercan 3 yıl sonra 24 yaşında. 24 ile 20'yi topladınız. 3 yıl sonraki yaşları toplamı 44 geldi. Yaşları farkı değişmediği için hep 4 olarak kalacak. 44'ü de 4'e bölerseniz 11 katı oluyormuş. Kaç yıl sonra yaşları oranı 7/8'dir demiş. Şu an arkadaşlar bakın küçük yukarıda büyük aşağıda gördüğünüz gibi. O zaman küçük olan 17'yi yukarı yazdım. Büyük olan 18'i 21'i aşağıya yazdım. Ve diyorsunuz ki kaç yıl sonra dediği için her birisi x yaş büyüyecek. Kaç yıl sonra olduğunu bilmediğimiz için x yıl sonra her birisi x yaş büyüyecek ve yaşları oranı 7/8 olacak. Buradan biz artık içler dışlar çarpımı yaparsak 7 kere 8 56, 5 elde 13, 136 artı 8x eşittir. Buradan da 7 ile çarparsanız şurası 147 artı 7x. Buradan 7x'i sol tarafa, 136'yı sağ tarafa attığınız zaman burada x kaldı. 147'den de 136'yı çıkartırsanız burası 11 geldi. Demek ki 11 yıl sonra yaşları oranı 7 bölü 8 oluyormuş. Hemen buraya bakalım. Bakın biraz önce size açıkladığım soru tarzı burada geldi. Özgür 2 yıl geç doğsaydı. Özgür 2 yıl geç doğsaydı 2 yaş daha küçük olacaktı. Yani 17 yaşında değil de 15 yaşında olacaktı. Erkan 4 yıl erken doğsaydı. Erken doğman demek daha büyük olman demek. 4 yaş daha büyük olsaydı 21 artı 4'ten Erkan da 25 yaşında olacaktı. Bunların yaşları oranının küçük değeri kaç olurdu? Küçük değeri demek siz oranladığınız zaman 25 bölü 15 mi daha küçük olur, 15 bölü 25 mi? 15 bölü 25 daha küçük olur değil mi? Hemen 5 ile sadeleştirirsiniz. 3 bölü 5 olur yaşları oranı. Geçtim ikinci örneğime. Çınar ile babasının bugünkü yaşları toplamı 48'dir demiş. 6 yıl önce babasının yaşı Çınar'ın yaşının 5 katı olduğuna göre. Şimdi şöyle direkt 6 yıl öncesine bir gidelim. Çınar ve babası diyelim. Şurası 6 yıl önce diyelim. Şimdi 6 yıl önce Çınar'ın yaşının 5 katı mıymış babasının yaşı? O zaman Çınar'ın yaşını 6 yıl önce x diyorum. O zaman babasının yaşı 6 yıl önce 5x. Ama şimdiye geri dönmek istersek bugüne, bugünkü yaşları ne olacak o zaman? Çınar'ınki x artı 6 olacak. Babasınınki de 5x artı 6. Bugünkü yaşları toplamı 48'dir dediği için arkadaşlar bunların toplamını 48'e eşitliyorum. Buradan 6x, şunlar 12, 12'yi karşıya 36. Her tarafı 6'ya böl, x eşittir 6. Neyi sormuş? Babasının bugünkü yaşı kaçtır? Babasının bugünkü yaşına biz 5x artı 6 dedik. Hemen 5x artı 6'yı hesaplayalım. 6 yerine yazarsam 30, 6 daha 36. Evet, geçtim üçüncü örneğime. Bir annenin bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının 4 katıdır. Hemen yazalım. Anne diyelim, kız diyelim. Annenin bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının 4 katıysa kızına x dersem anneninki 4x olmaz mı? Şimdi daha sonra kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde, annenin bugünkü yaşı 4x, o zaman kızı 4x yaşına geldiğinde aradan ne kadar yıl geçmiş oluyor bakın. Ne kadar arttı burası? 3x. 3x yıl sonra.
Annesi de 3x kadar yaşlanmayacak mı arkadaşlar? 3x bu arttıysa bu da 3x artacak. 3x yıl sonra annesi 7x yaşında olacak. Şimdi kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde yaşları toplamı 132 olacaktır demiş. O zaman yaşları toplayalım ve 132'ye eşitleyelim. Şunların toplamı 11x eşittir 132 ise x buradan 12 geldi. Bize kızın bugünkü yaşını sormuş. Evet, kızın bugünkü yaşına biz x demiştik zaten. Direkt x'i bulduk. Cevap 12 geldi. Geçtim bir sonraki örneğime. Bir annenin bugünkü yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 7 katına eşittir demiş. 10 yıl sonra annenin yaşı iki çocuğun yaşları farkının 9 katı olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Bakın yıllar geçse de yaş farkı değişmez. Yani 10 yıl sonra da iki çocuğun yaşları farkı aynı. O zaman çocukların yaş farkına x diyelim. Şimdi bunun üstünden ilerleyelim. Şimdi bugünkü annenin bugünkü yaşı iki çocuğun yaş farkının 7 katına eşittir ya. Anne bugün o zaman 7x yaşında. 10 yıl sonra annenin yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 9 katı olacaktır. 10 yıl sonra diyelim. Annenin yaşı iki çocuğun yaşları farkının 9 katı olacakmış. Aradan geçen süre 10 yıl değil mi arkadaşlar? 10 yılda ne kadarlık bir artış oldu annenin yaşında? 2x'lik. O zaman 2x eşittir 10 olacak. X buradan 5. Bize neyi sormuştu? Annenin bugünkü yaşı kaçtır? Annenin bugünkü yaşına 7x demiştik. 7 çarpı 5'ten annenin bugünkü yaşı 35 geldi. Hemen geçtim 5. örneğime. Ahmet Dede 1974 yılında iki basamaklı 4B yaşında. 2004 yılında ise iki basamaklı AB yaşındaydı. A'yı sormuş bize burada. O zaman ne yapacağım ben? 2004 yılından 1974'ü çıkarırsam o aradaki yaş farkını bulmuş olmaz mıyım arkadaşlar? 2004 1974 çıkardığınız zaman 30 kalmaz mı aradaki fark? O zaman dersiniz ki AB yaşındaydı 2004 yılında. AB yaşında 1974 yılındaki yaşı olan 4B'yi çıkardığınız zaman yine 30 kalması gerekmiyor mu arkadaşlar? O zaman A burada ne olursa sonuç 30 çıkar. A 7 olursa, çünkü B eksi B zaten 0 yapıyor. A'ya 7 verirseniz 7 eksi 4 3 yapar. Yani A'nın buradan 7 gelmesi gerekiyor. Geçtim bir sonraki örneğime. Bir annenin iki çocuğu vardır.
Büyük çocuk doğduğunda küçük çocuğun doğmasına 6 yıl vardı. Bu ne demek istiyor aslında? Büyük çocuk doğduğunda küçük çocuğun doğması 6 yıl varsa bunların arasındaki yaş farkının 6 olduğunu söylemek istememiş mi burada? O zaman ben şöyle yaparım. Anne diyelim, küçük çocuk diyelim, büyük çocuk diyelim. Şimdi bugünden bahsettiği için soruda şöyle. Bugün küçük kardeş x yaşındaysa büyük kardeş x artı 6 yaşında olacak. Çünkü aralarındaki yaş farkının 6 olduğunu bize soruda kendi söylemiş. Küçük çocuk büyük çocuğun bugünkü yaşına geldiğinde, büyük çocuğun bugünkü yaşı x artı 6 değil mi? X artı 6 yaşına geldiğinde, yani 6 yıl sonradan bahsediyor bakın. Annenin yaşı 51 olacaktır. Şimdi aradan 6 yıl geçmemiş miydi arkadaşlar? 6 yıl sonra. O zaman 6 yıl önce anne 45 yaşında değil mi o zaman? 6 yıl önce, yani aslında bugünden bahsediyor. Burası bugün. Şurası 6 yıl sonra. Şimdi bugüne ulaşmak için 51'den 6'yı çıkarttık. Bugün 45 yaşında olduğunu bulduk annenin. Bugünden 3 yıl sonra iki çocuğun yaşları toplamı. Şimdi bugünden 3 yıl sonraya gidiyorum bu sefer de. 3 yıl sonra diyorum. O zaman anne 48 yaşında olacak. Küçük çocuk x artı 3 yaşında, büyük çocuk da x artı 9 yaşında olacak. Bugünden 3 yıl sonra iki çocuğun yaşları toplamı annenin yaşına eşit olacağına göre demiş. O zaman şunların ikisini annenin yaşına eşitliyorum toplamlarına. Buradan 2x artı 12 eşittir 48 ise 12'yi karşıya at, 36 eşittir 2x. X eşittir 18. Bize neyi sormuştu soruda? Küçük çocuğun bugünkü yaşını. Biz zaten küçük çocuğun bugünkü yaşını x demiştik ve x'i bulduk. Geçtim bir sonraki soruma. Nehir Ali'nin bugünkü yaşındayken Ali'nin yaşı 15'ti. Genelde bu tarz sorularda biraz böyle karışıklık olur. İşte şu şunun yaşındayken şu şunun yaşına geldiğinde burada biraz karışıklık olur ama şöyle tek tek yazarsanız bence çok da karıştıracağınızı düşünmüyorum. Nehir Ali'nin bugünkü yaşına geldiğinde. Şimdi ben bunların bugünkü yaşını bilmiyorum ki. O zaman şöyle yapayım. Şöyle bugün diyelim. Nehir x yaşında, Ali y yaşında olsun. Nehir Ali'nin bugünkü yaşındayken, yani geçmişten bahsediyor. Bakın iken, geçmiş. Ali'nin bugünkü yaşındayken geçmiş diyorum.
Ali'nin yaşı 15'ti. Nehir'in, şimdi Ali'nin yaşı Nehir'in bugünkü yaşına geldiğinde, yani ileriden bahsediyor, gelecekten bahsediyor. Tekrar okuyorum. Ali'nin yaşı Nehir'in bugünkü yaşına geldiğinde. Şimdi Nehir'in bugünkü yaşı x, Ali'nin yaşı x olduğunda Nehir'in yaşı 21 olacaktır. Şöyle düzgün yazayım. Evet, Nehir ve Ali'nin bugünkü yaşları toplamını sormuş bize. Öncelikle şöyle yapalım. Şimdi bugünden bir geçmişe gidelim. O zaman ben Nehir'in bugünkü yaşından geçmişteki yaşını çıkarırsam aradaki fark yıl farkı olmaz mı? Aynı şekilde işte Ali'nin bugünkü yaşından geçmişteki yaşını çıkarırsam şuradaki farklar birbirine eşit gelmesi gerekmez mi arkadaşlar? Yani x eksi y eşittir y eksi 15 diyorum. Buradan bir denklem geldi. Bir de şurada da aynı şeyi yapalım. Bakın. Yine gelecekten bugünü çıkarıyorum. Bakın gelecek eksi bugün. Aradaki yaş yıl farkını bulmak için 21 eksi x eşittir x eksi y. Şimdi gördüğünüz gibi şurası da x eksi y'ye eşit, şurası da x eksi y'ye eşit geldiyse şu iki ifade birbirine eşit değil midir arkadaşlar? Yani 21 eksi x eşittir y eksi 15, eksi 15'i bu tarafa eksi x'i karşıya atarsam 15 artı 21'den 36 eşittir x artı y oldu. Zaten soruda bana Nehir ve Ali'nin bugünkü yaşları toplamını yani x artı y'yi soruyordu. Onu da 36 olarak otomatikman bulmuş olduk arkadaşlar. Geçtim bir sonraki örneğime. Burada da aralarındaki yaş farkı 8 olan iki kardeşten küçük olanı bugünkü yaşının karesi yaşına geldiğinde. Şimdi ne demek istiyor bir bakalım. Şimdi birinci kardeş diyelim, ikinci kardeş. Aralarındaki yaş farkı 8, hatta şöyle diyelim direkt küçük ve büyük diyelim. Şuraya büyük diyelim, şuraya küçük diyelim. Şimdi küçüğün yaşına x dersem büyüğün yaşı o zaman x artı 8 olmayacak mı arkadaşlar? Yaş farkının 8 olmasından kaynaklı. Bugünkü küçük olanı bugünkü yaşının karesi yaşına geldiğinde, yani x kare yaşına geldiğinde büyük kardeş 44 yaşında olacağına göre. Bakın şurası bugün, burası gelecek. O zaman ne yaparsın yine biraz önceki soruda yaptığımız gibi gelecekten bugünü çıkarırsın, her ikisini de birbirine eşitlersin. O zaman 44 eksi x artı 8 eşittir x kare eksi x olmayacak mı? Daha sonra buradan eksi içeri dağıtırsam eksi x eksi 8 eşittir x kare eksi X olur. Bakın şu eksi x'ler birbirini götürür. Şurası x kare eşittir 44 eksi 8'den 36 gelir. X buradan 6 olur. Bize büyük kardeşin bugünkü yaşını sormuş. Yani x artı 8 lazım bana. Buradan 6 artı 8'den büyük kardeşin bugünkü yaşı 14 çıktı. Geçtim son soruma. 5 kişilik bir arkadaş grubunun bugünkü yaş ortalaması 21'dir. Şimdi ortalama neydi arkadaşlar? Ne kadar elinde bir veri varsa o verilerin hepsini toplayıp oradaki veri sayısına böldüğünüz zaman size ortalamayı veriyordu. Burada 5 kişilik bir grup var. 5 kişilik grubun yaşları toplamını kişi sayısı olan 5'e böleceğiz. O bize ortalama olan 21'i verecek. O zaman şöyle diyelim mi? 5 kişilik grubun yaşları toplamına T diyelim. T'yi 5'e böldüğünüz zaman ortalama olan 21'i vereceği için ben buradan 5 kişilik grubun yaşları toplamını bulurum. Çarptığınız zaman 105. Yaşlar toplamı. Şimdi ne demiş bize? 7 yıl sonra X yaşında olacak olan Ali. Şimdi Ali 7 yıl sonra X yaşında olacaksa şimdi kaç yaşında olur? X eksi 7 yaşında olmaz mı? Ali şimdi X eksi 7 yaşında. Çünkü 7 yıl sonra X yaşında demiş. Şimdi X eksi 7 yaşında olacak olan Ali ile bugün 20 yaşında olan Veli bu gruba katıldığında, şimdi grubun yaşları toplamı 105'te. Yaşı X eksi 7 olan bir Ali katıldı gruba. Bir de yaşı 20 yaşında olan Veli katıldı. Şu an toplamda 7 kişi oldular. O yüzden ben burayı 7'ye bölüyorum artık ki yeni ortalamayı bulabileyim. Yeni ortalamayı da bize 26 olarak vermiş. 26'ya eşitledim. Buradan içler dışlar yapalım. 105'ten 7'yi çıkardınız 98. 20 daha 118 artı x var şurada. Eşittir. 7 ile de burayı çarparsanız 6 kere 7 42. 4 elde 7 kere 2 14. 4 daha 18. 118'de karşıya atarsanız x'i buluruz buradan. 182'den 118'i çıkardınız, 12'den 8 çıktı 4, 7'den 1 çıktı 6, 64 kaldı. Demek ki x burada 64 olacakmış. Evet gençler, yaş problemlerinden şimdilik bu soruları çözdük. Siz de zaten üstüne ek olarak biraz daha soru çözerseniz çok zor bir problem konusu değil. Rahatlıkla halledebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.